Hayatın kalitesini artırmak sadece dışsal başarılar ve maddi kazançlarla ölçülemez. Gerçek anlamda kaliteli bir yaşam, içsel huzur, erdem ve akılcı düşünceyle şekillenir. Stoacı felsefe, hayatın her anını daha değerli ve anlamlı kılmak için bize yol gösterir. İşte kaliteli bir yaşam sürmek için benimsemeniz gereken stoacı prensipler. Erdemli bir yaşam sürün. Stoacılar, erdemin en yüksek değer olduğuna inanırlar. Erdemli bir yaşam, dürüstlük, adalet, cesaret ve bilgelik gibi değerlerle şekillenir. Bu erdemleri günlük yaşamınıza entegre ederek hem kendinize hem de çevrenize daha fazla değer katabilirsiniz. Erdemli olmak, içsel huzur ve tatmin sağlar. Anı yaşayın. Geçmişin pişmanlıklarına ve geleceğin belirsizliklerine odaklanmak, yaşamın kalitesini düşürür. Stoacılar, anı yaşamanın önemini vurgularlar. Şu anki anın tadını çıkarın ve mevcut durumda yapabileceğiniz şeylere odaklanın. Anı yaşamak, mutluluğu ve tatmini artırır. Duygusal tepkileri yönetmeyi öğrenin. Duygularımız yaşamımızın kalitesini doğrudan etkiler. Stoacılar duygusal tepkileri yönetmenin önemini öğretirler. Korku, öfke ve üzüntü gibi olumsuz duyguları rasyonel düşünceyle kontrol altına alın. Duygusal dengeyi sağlamak daha sakin ve huzurlu bir yaşam sürmenize yardımcı olur. İçsel hedefler belirleyin. Dışsal başarılar yerine içsel hedefler belirlemek yaşam kalitenizi artırır. Kendinizi geliştirmek, öğrenmek ve büyümek gibi hedefler içsel tatmin sağlar. Bu hedeflere odaklanarak yaşamınızın her anını daha değerli kılabilirsiniz. Sadeliği benimseyin. Stoacılar, sade ve mütevazı bir yaşam sürmenin önemini vurgularlar. Gereksiz lüks ve gösterişten uzak durarak hayatın özüne odaklanın. Sadeliği benimsemek, zihinsel huzur ve dinginlik sağlar. Bu, yaşam kalitenizi artırmanın güçlü bir yoludur. Sağlıklı ilişkiler kurun. Sağlıklı ve destekleyici ilişkiler, yaşam kalitenizi doğrudan etkiler. Stoacılar, erdemli ve dürüst ilişkiler kurmanın önemini vurgularlar. Çevrenizdeki insanlarla samimi ve güvene dayalı ilişkiler geliştirin. Bu, duygusal destek sağlar ve yaşamınızı zenginleştirir.
Kendinize zaman ayırın. Kendinize zaman ayırmak, içsel huzuru ve dengeyi sağlamanın önemli bir yoludur. Kendi başınıza vakit geçirmek, düşüncelerinizi düzenlemek ve kendinizi dinlemek için fırsatlar yaratın. Bu, kendinizi daha iyi tanımanızı ve yaşam kalitenizi artırmanızı sağlar. Unutmayın, kaliteli bir yaşam, içsel huzur ve erdemle şekillenir ve bu değerler hayatınızı daha anlamlı kılar. Yaşadığınız hayatta güçlü bir birey olmak istiyorsanız eğer, önce kendinize inanmalısınız. Çünkü yalnızca kendine inanan ve kendine güvenen insanlar başarılı olurlar. Tam da bu yüzden yorumlara kendine inan ve kendine güven yazarak birbirinize güzel temennilerde bulunmayı unutmayın. Gelişim için bizimle birlikte stoacılığın derinliklerini keşfetmeye devam edin. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz.